Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Kartush bölümündeyim. Kartush oynuyorum. Mid'de Kartush oynuyorum. Karşımda Twisted Fate var. Direkt şöyle nasıl başlasam? Ben şununla başlayayım hemen. Alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Hemen yürüyelim. Karşımızın pasifi öldükten sonra tekrar skill'lerinizi atabiliyorsunuz. Yani öldükten sonra skill'leri atmanıza devam edebiliyorsunuz. Q'su hortlak mayın atıyor. Bir tane mayın atıyor. Patlayan bir mayın ve patlayan mayını sürekli attıkça hasarı artarak gidiyor. W'suyla beraber bir tane duvar koyuyorsunuz. Ya duvar dediğim şuradan şuraya kadar kapı koyuyorsunuz. Kapıyı koyduktan sonra geçen kişiler, içinden geçen kişiler yavaşlıyor. E'si ile beraber sömürü yapıyorsunuz. Sömürü karşıdakinin canını bir nebze azaltıyor ve de hasar vuruyor etrafınıza. Ultisiyle ise harita üzerindeki tüm şampiyona, yani rakip takımdaki tüm şampiyonlara hasar veriyorsunuz. Yani belirli bir miktarda AP'nizin yettiği kadarıyla hasar veriyorsunuz. Şu an 214 bir hasar veriyormuş. Yani bu katlanarak gidebiliyor. Aldığı itemlere bağlı olmak üzere artarak gidiyor. Twisted Fate'i daha göremedim. Karşında olması lazım. Yukarıda Yone varsa. Ha, gördüm adamı. Sonunda. Aa, Akali varmış. Twisted Fate o zaman ADC. Böyle hem adamı biraz yönlendireceksiniz hem de şey yapacaksınız. Lane'de dururken. Hem lane'de şey yapacaksınız. Minyonları alırken atmanız lazım. Ve mananızı idareli şekilde kullanacaksınız. Ve adamın arkasına doğru atarsanız adamı vurabilirsiniz. Şöyle hemen şöyle şöyle vurursanız daha kolaylığınıza kaçar. Yani adamın üstüne direkt şey yaparsanız, işaretlerseniz Q'yla vuramayabilirsiniz. Şöyle adam minyon kaybetmesini bekleyeceğim. Adam bir de minyona doğru geldiğinde atarsanız daha iyi olur sizin için. <clears throat> Böyle adam geldikçe ben onu dürtmeye çalışıyorum. Arkasına doğru atmaya çalışıyorum. Bir süre sonra adam çakacak tabi mevzuyu. Diyecek ki Allah Allah bu arkama atıyor diyecek. Önüne atmaya başlayın ondan sonra bak şöyle şu şekilde. Mananızı çok hızlı tüketebilirsiniz bu karakterle. Şöyle bir bakalım. Gank yeme durumum olabilir. Düz vuruşlarınız minyonları çok az vuruyor. Çok az vurduğu için dikkatli kullanmanız lazım mananızı. Adama direktmen yani vurup da şey yapmayın. Bitirmeyin. Şöyle yavaş yavaş Akali'mizi dürtelim. Şöyle güzel güzel. Hem minyonumuzu alalım.
Hem minyonumuzu alalım hem de yolumuza bakalım. Genellikle minyonlara vurmaya çalışın. Adamla pek uğraşmayın. Çünkü sizin işiniz ulti atmak. Ulti atacaksınız. Sonra sefasına bakacaksınız. Ve arada bir düz vuruş atabilirsiniz adama. Adam size saldırmıyorsa tabi. Her türlü şampiyonda bu geçerli değil. Bazı şampiyonlar size vurmaya devam edecektir. Ve şurayı toplayalım hemen. Şöyle alalım güzelce. Q'muza bir tane daha verelim. İlk Q maxlanıyor bu karakterde. Mastery'e yukarı doğru gidiyormuş. Mastery'e bir bakalım. Geldim. Geldim. Çaldı mı? Tamam, neyse çaldı. Hırsızlık mağduru. Gitti. Bu adam burada yok. Galiba şeyle gitti. Yardım edeyim dedim ama olmadı galiba. Sonra dönerse adamıma şu an çok büyük hasar yiyecek. Onun için dönmek istemeyecektir. Ay büyük minyonu kaçırdım. Bir tane burayı dayak atayım. Karasat'la girdiğim için adamı vurursam Karasat'ını alacağım. Şöyle bir tane Karasat'ını ver bakayım. Tosunu ver. Heh, aferin sana. Bir tane daha istiyor. Tamam. Güzel. Bir tane daha ver. Mananızı ne kadar değerli kullanırsınız bu karakterle o kadar iyi oynarsınız. Şöyle vurayım. İttirip hemen döneceğim. Çünkü item almam lazım artık. Item'ımızı almaya gidelim. O da orada oyalansın. Hemen dönelim. Hemen E'sini atacak galiba bana. Attı. Boşa attı. Ben daha dururum istiyorsan kardeşim. Bak potumu daha kullanmadıydım. Adamı atıyormuş gibi yapıyorum ama adam atmıyor. Minyonu atıyorum. Normalde minyonu almak için atıyorum. Tamam, sen bana karasat vermek istiyorsun. Tamam ver abi. Tamam. Olur. O da olur. Adama hiçbir şekilde şey yapmıyoruz. Hani üstüne doğru yürümemize gerek yok. Şöyle hafiften yürütüyoruz işimizi. Zaten güçleniyoruz. Yani takımın görev yapmasını bekleyeceksiniz bu karakterle. Hiçbir şekilde hani öyle artistik yapmanıza gerek yok lane'de. Harita takibiniz iyi olacak. Mesela bakalım şu an canı az olan kim var? Şu an canı az olan adam yok. Şuraya hemen ittirelim. Bu adam burada yok. Hemen infosunu verelim. Tamam şöyle.
Bakalım şöyle. Ah be, o adam ölmeseydi keşke. Neyse gitti, boşa gitti. Güzel. Asistimizi de aldık en azından. Eğer <coughs> rakibi öldürürseniz, yani ultinizle beraber kill alırsanız, kill aldığınızda bir sürelik bekleme bonusu alıyorsunuz. Yani geri geliyor. Tam olarak kaybolmuyor sizin şeyiniz. Ne yapsam ne yapsam. Lissandra'nın eziyetiyle alabilirim. Şuna gidebilirim. Buna gideyim. Biraz fazla hasar vurayım. Zaten ultiyle şeyler yaptığım için. Şöyle hemen lane'imize şey yapalım. Bu adam burada yok. Direkt şuna gidelim. Nereye gitti ki benim adam? Aha, aha, aha. Bu adam burada. Arkadaş da gitti adam. Ya ama ben sesi verdim, şeyi verdim. Niye o adamla hala şey yapıyorsun? Bak kill de aldı değil mi o adam? Hah neyse. Sıkıntı var mı? Draven ölmüş. Şey hemen ittiriyorum. Bizim adam çünkü biraz bir şeyler kaybetsin. Kaybetmesi lazım çünkü. Master Yi geldi. Korumaya geldi. Korusun bakayım koruyacağı kadar. Şuraya totemimizi bırakalım. Master Yi bu tarafa gelecek çünkü benim tarafıma doğru. Aha geldim. Geldim abicim. Geldim geldim geldim. Tek attık. Güzel. Onu da aldım. Onu da alacağım. Güzel. İki tane kilimizi aldık. Güzel oldu bizim için. Güzel. Swain de yetişti oradan, güzelce kilimizi tazelemiş oldu. Yukarı bakalım. Yone ne yapıyor? Yone takılıyor. Yone öyle öylesine takılıyor. Öylesine takılıp duruyor. Böyle bir yavaşlatalım. Güzel vuruyoruz zaten. Yani o adam bana artık karşı koyamaz gibisinden bir şey oldu. Ben yani dalsam alırım direktmen. Bir de böyle şey yapacak adam. Güzel. Yani ışınlanım almak aslında sıçrayı vermeyebilirdim. Ama verdim. Bakalım alt koridorda bir şeyimiz yok. Üst koridorda bir şeyimiz yok. Sen bir yavaşla bakayım orada.
Ölüyken de ultinizi kullanabiliyorsunuz. Bakayım orada biri öldü. Seriye bağlamışız zaten. Bizim adam da zaten aşağı tarafı izliyor sanırsam. Böyle E'sini mi bekletiyor diyecektim. Bura yok. Al, dalarsan girerim. Dalarsan girerim. Nereye gitti abi? Yone buraya gelmiş. Canı sıkılmış demek ki. Burada kilimiz yok. Bizim işimiz yok takımla. Bu şekilde. Şöyle güzellikle vuralım. Şimdi onu da kaçırmak istemiyorum. Manam bitti aslında şu anda. Tamam, aldık kilimizi. Alamayacağım sandım ama aldım. Güzel oldu bu bizim için. Hem de takımlara da yardım etmiş oldum. Şöyle bir vuralım. Minyonlarımızı güzelce bir toplayalım. Tamam, bonuslarımızı topladık. Hemen dönüş yapalım. Master Yi'nin bana dalacağını sanmıyorum. Yürürse kaçarım zaten yürüyerek yavaş yavaş. Bayağı ağır ezmiş lan. Hardcore ezmiş. Hardcore. Bu mu? Bu muydu hasarı? Ben sürekli Q spamlayacağım ki. Twisted Fate'imiz geldi geri gitti. Bir hello dedi. Hello arkadaşlar dedi. Bugün dedi menümüzde şey var. Şuraya bir ben onu atalım. Güzel. <laughs> Düşünemedi galiba bizim Kha'Zix. Yani karşı tarafa ben demedim abi. ADC almayın diye. ADC almadılar. Oradan geçecek ya. Aa, yavaşlamazmış. Neyse. Master Yi biraz daha akıllı oynuyor. Şuraya bir totemimizi koyalım. Teşekkür ederim canım. Nasıl dönmeyeyim? Dream lane'i. Hem levelde önüme atayım. Gel gel. Gel gel. Gel la gel. Bir para alayım, kaçacağım hemen zaten. Oo güzel. O değil de bizim Akali burada dönüş yapmıyor muydu? Nasıl öldü oradan oraya? Ha, şey atmış.
Güzel. Şöyle hemen ittirelim. Bizim adam ne yapıyor orada? Çekiyor. <laughs> Vuruyor, vuruyor. <laughs> Eğlenceli ha. Fighting yapıyordu. Ay yavrum vay. İllohini canlı yiyeyim ya. Güzel karakter de işte. Kullanabilirsen iyi. Eğer yardımcı olan olmazsa ilk başta başladığında çok kötü bir karakter. Oraya bir şöyle. Şöyle bir alalım. Bir tane şeyimizi alalım. Oraya gitsem alır mıyım hepsini? Onu düşünüyorum da yine de vazgeçtim, gitmeyeceğim. Gel gel. Şuna bak. Gel supportum gel. Olur. Yardım et bana. Olur. Gel yardım et gel. Boş ver. ADC orada tek takılır zaten. Öyle ittirdik. Güzel oldu. Maviyi ben alsam diyeceğim de. <clears throat> Verir mi bilmiyorum. Pek bir fikrim yok yani. Teşekkür ederim. Şöyle güzel oldu. Oh, güzel oldu. <laughs> Yone zaten o vuruştan sonra artık bir daha gelmez. Şöyle bir bakalım. Nerede onlar? Burada yok. Aha. Güzel. Ay anam ay. <clears throat> Takım çok iyi ya şu anda. Şöyle dönüşümüzü sağlayalım. O orada hala dövüyor. Ne dövmekmiş kardeş odala. Şöyle Mastery için Zhonya'ya çıkıyorum. Aslında gerek yok ama. Çıkalım abi. Benim nerede olduğumu gördü. Aslında Banshee'de çıkabilirim. Banshee çünkü şey yapıyor. Twisted Fate'in görüşünü kısıtlıyor ultisindeki. <coughs> Twisted Fate ultisini açtığında herkes gözükür halde oluyor. Eğer Banshee'niz varsa Twisted Fate'in ultisinden etkilenmiyorsunuz. Yani göremiyor adam. Draven ne yaptın lan?
Ultimiz açık. Dur şunu ben aldım. Tamam, güzel. En azından ölüşünü izledik. Aman vermiyoruz. Güzel oldu. <laughs> Adama bir tane Q attım da başka bir şey yapmadım ki ben. Yani Akali ne yaptı acaba? Surrender niye vermiyorlar ki? Surrender da vermiyorlar. Böyle takılıyorlar. Double vurdum öyle. Şuradan da bir double vuralım. Gel gel gel, pentanı aldırık gel. Dur, unutturayım kendimi. <laughs> Eller. <laughs> Adamsın. Güzel. Şu adam ölür mü? Ölür mü? Ölmedi. Ölmedi abi. Burada ölen var mı? Oo, yarı canlara inmişler lan. Geldim. Aa, öldü. Asist aldım en azından. Çarp at. Güzel. Geldim. Seveyim. Yani arkadaşımız orada yardım istiyor bizden. Şöyle bir gideyim yardım edeyim ona. Tadına bakmak ister misin? Böyle. Karşımda keşke Twisted Fate olsa. ADC Twisted Fate de neymiş la? O sarı kartı çekecek değil mi şimdi? <laughs> Tek attı. Geldikleri gibi giderler. Hadi bak, Atatürk bu laf söylerken güzel söylemiş. Etrafımız çevrildi. Taştan kalelerdeyiz.
Öldün ki kardeşim. Kapatalım şöyle bir son ulti atmak istiyorum. 10 saniyem var zaten. Kaç vuracağımı görmek istiyorum en azından. Şuraya bakabilir miyiz? Şuna bir dalar mıyız şuna? Şöyle vurun. Yarı can. İyi. Yani GG well played. Çok uzağa gittim lan. <laughs> GG.
It's all about humanity. About humanity.